Alnım ak, başım dik.
Özlem Çerçioğlu sessizliğini bozdu. AK Parti'ye neden katıldığını böyle anlattı. Söylemezsem içimde kalır dedi. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu C H P'den istifa ederek AK Parti'ye katılmasının perde arkasını açıkladı. C H P'deki yolsuzluk ve mafya düzenini isyan ederek AK Parti'ye geçen Aydın Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, Sabah gazetesi yazarı Yavuz Donat'a konuştu. Parti içinde imar ve rant baskılarına boyun eğmediğini belirten Çerçioğlu, özellikle Kuşadası'ndaki Türkmen, Cumhuriyet ve Ege mahallelerinde planlanan altı milyar liralık imar rantını engellediği için hedef haline getirildiğini söyledi. Çerçioğlu bu süreçte C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e konuyu aktardığını ancak Özel'in yalnızca dinlemekle yetindiğini, sonrasında ise kendisine, ailesine ve yakınlarına yönelik ağır bir iftira kampanyası başlatıldığını dile getirdi. Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel ve Milletvekili Bülent Tezcan, Çerçioğlu'ndan imarla ilgili rantsal talepleri yerine getirmesini istedi. Bu taleplere kapıları kapayan Çerçioğlu soluğu C H P Genel Merkezi'nde aldı. Özgür Özel'e durumu anlattı. Daha sonra şahsında iftira kampanyası başlatıldığını belirten Özlem Çerçioğlu, C H P'deki rant mafyası beni ve ailemi hedef aldı dedi. Ayrıca Özel'in gündeme getirdiği Jantsa ve Aziz İhsan Aktaş'la ilgili iddiaları reddeden Çerçioğlu, Danıştay ve Aydın Cumhuriyet Başsavcılığı kararlarının yer aldığı resmi belgeleri de kamuoyuyla paylaştı. Özgür Özel'in Aziz İhsan Aktaş iddialarını net bir dille yalanlayan Çerçioğlu, rüşvet diye bir şey yok. Adı geçen kişi bizden ihale aldı. Normal yoldan. Herkese açık ihale. Sonra rüşvet iddiaları çıktı ve yargı süreci başladı. Aydın Cumhuriyet Başsavcılığı ve Danıştay takipsizlik kararı verdi. Tam bir yıl önce. Bu konuda kim ne diyorsa doğru söylemiyor. Maalesef konunun esasını bilmediği için Sayın Özgür Özel de bana iftira attı. Ne diyeyim? Allah insanı kuru iftiradan korusun ifadelerini kullandı.